Hangi gruplar?
Mesela bu KYB başta olmak üzere bu onun yanında bu Hristiyan kotası olarak bu KYB'ye bağlı. Onun yanında Arap Sünniler içerisinde bu üç üye dahil olmak üzere toplam bir 9 üye çoğunluk oluşturarak onun işte bunu hem Bağdat'ta da yapılması bu da bir şüphe yeridir yani gerçekten. Aslında bu toplantı Kerkük'te yapılması gerekir. Ayrıca da vilayet meclisi toplantısı bile
Sözünüzü unutmayın ama bir virgül koyalım. Şu anda o protesto yürüyüşü de başladı. Biz ekrandan da veriyoruz. Siz bu seçimi tanımıyoruz ve protesto edeceğiz dediniz.
tamam.
Yargıya da başvurdunuz. Haliyle o seçim protestosu Kerkük'te ellerde bayrak ve o seçimi tepki göstererek, tanımayarak, yargıya da başvurarak işte şu anda o usulsüzlüğe tepki yürüyüşü, protesto yürüyüşü başladı. Ekrana geliyor. Buyurun, siz devam edin.
Tabii bu Kerkük'te olanlar bitenleri biz bir amir vakı bir siyaset olarak görüyoruz. Biz bunu reddediyoruz. Kabul etmiyoruz. Şu andaki sözde Kerkük valisini biz kabul etmiyoruz. Şu andaki geçmişte yapılan bu toplantıların sonucu, çıkan sonucu biz Türkmen cephesi olarak, Iraklı Türkmen olarak reddediyoruz. Biz buradan Erbilli Türkmenler de olarak her zaman Kerkük'teki soydaşlarımız yanındayız. Kerkük'teki Türkmen kardeşlerimiz yanındayız. Bu yapılan bu haksızlık bize karşı gerçekten bu hem yasa dışıdır hem de uluslararası insan haklarına da aykırıdır. Çünkü bugün Kerkük'te Türkmenler önemli bir faktördür. Kerkük'te Türkmenlerin varlığı Türk dünyası için önemlidir. Türkmeneli bölgesi önemlidir. Irak Türkmenleri için önemli. O yüzden biz şu anda Erbil'deyiz. Gönlümüz, kalbimiz Kerkük'teki soydaşlarımız yanındadır. Oradaki insanlar hak hukuk için sokağa çıkmışlar.
Evet.
İşte bu kurulan yönetime karşı, sözde yönetime karşı bu tepkiler var. Bu gerçekten bu durum KYB tarafından tek taraflı bu yapılan, Bağdat'ta yapılan toplantı sonucu bu yasa dışıdır. Yani yasa dışıdır. Ayrıca da Irak'ta bir yasa var, seçim yasası var. Vilayetler seçim yasası var. 10. maddesinde, yani 10. maddesinde bir orada dili işte Kerkük'ün idaresi seçim sonucu önemli değil. Kerkük idaresi 3 ana unsur tarafından kurulur. Türkmenler, Araplar, Kürtlerle. Yani herhangi bir idare kurulsa bu üç gruptan kurulması gerekir. Ama ne yazık ki şu anda Türkmenler bu idarenin dışındadır.
Şimdi zaten Kerkük'ün seçimini gidip de Bağdat'ta yapmanın ne alemi var?
O yüzden bu
Ama şunu anlamaya çalışıyoruz. Yani Talabani ve KYB bu cesareti, bu cüreti nereden buluyor? Yani bir yönlendirme mi söz konusu?
Yani bunun Bağdat'ta bunun bir desteği var. Yani Bağdat'taki yönetimde. Aslında burada bir şey demek istiyorum. Bağdat'taki yönetimin arkasında başka siyasi güçler var. Bölgesel devletlere, ülkelere bağlı farklı güçler var. O yüzden bunlar bu durumu dizayn ediyorlar. Gerçekten bu iyi bir şey değil.
Söyleyelim, söyleyelim, zikredelim, söyleyelim.
Yani bunun herkes bilir, malum işte bunun işte maalesef yani orada olan işçi grupların desteği bu toplantıya, bu da bir şüphe yeridir. Yani şu anda Irak'ta Bağdat'ta yönetim Şii iktidardadır. Yani başbakan Şii grubundadır. Bağdat'ta olan Şii bir iktidarı var. Yani bunun bu oluşuma veya bu toplantıya bu şekilde destek vermeleri bir amr vakı, bir siyaset yarama gerçekten bu yani bir anayasaya aykırıdır. İnsan haklarına aykırıdır. Ayrıca Türkmen varlığına da aykırıdır. Bugün Irak'ta Türkmenler önemli bir faktördür. Haklarını, hak hukuklarını diyalog yollarıyla aramaya çalışıyorlar. Hivar yoluyla aramaya çalışıyorlar. Bugün işte bu komplo bir şekilde Türkmenlere karşı bu davranış veya bu yapılan toplantılar gerçekten kimse tarafından kabul edilmez. Biz Irak Türkmen Cephesi olarak, Irak Türkmenleri olarak şu andaki Kerkük'te olan bu senaryoyu, bu sözde valilik tayinisi ve idare ve sözde Kerkük Vilayet Meclisi Başkanlığı'nı biz reddediyoruz. Kabul etmiyoruz. Gerçekten Türkmenler Kerkük'ün sahibi Türkmenlerdir. Yani